Evet arkadaşlar, şimdi kurulum videosunu çekeceğiz. Bu eğitimde kullanacağımız uygulamaları önceki videomuzda söylemiştik. Şimdi bunların kurulumunu yapacağız ama öncelikle neden bu uygulamaları seçtiğimizi anlatayım. Visual Studio Code bir kod editörüdür. Hafif ve hızlı olduğu için ve ücretsiz bir kod editörü olduğu için yazılımcılar tarafından genellikle çok tercih edilen bir IDE'dir. C++'da geniş uzantı desteği vardır. Kod yazma, renklendirme ve hata gösterimi gibi özellikleri ön plana çıkarmaktadır. İndirelim hemen şimdi. Bunun için tarayıcınıza Visual Studio Code indir yazarak başlayabiliriz. Yazdığımızda karşımıza çıkan Download Visual Studio Code code.visualstudio.com.tr adresine giriyoruz. Burada kendi işletim sisteminize uygun olanı seçiyoruz. Benimki Windows 10 11. Ve şu an indirilmeye başlandı. İndirilmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buna tıklayalım, açalım hemen. Burada anlaşmayı kabul ediyorum'a tıklıyoruz. Sonraki diyoruz. Path'e ekle, bunu özellikle işaretlenmiş olması lazım. Yoksa sonrasında sorun çıkarabiliyor. Sonrakiye basıyoruz. Kurun. Kurulmaya hazırlanıyor diyor. Bekleyeceğiz. Evet, kurulum da bitti. Şimdi bittiye basıp programımızı çalıştıralım. Öncelikle buradan yeni bir klasör aç diyelim. Onun öncesinde kendimiz masa üstünde bir klasör ekleyelim. Yeni bir klasör. C++ nesne yönelimli programlama diyelim. Bunu kaydedelim. Şimdi tekrar Visual Studio Code'a girelim. Buradan bir daha dosya, klasör aç. Buradan masa üstünde C++ nesne yönelimli programlama klasörü aç diyelim. Visual Studio Code'u indirdik. Şimdi diğer uzantıya geçelim. MinGW ve C++ derleyicisi. C++ kodlarını çalıştırmak için derleyici gereklidir. C++ C++ derleyicisidir. MinGW ile Windows'a kurulabilir. Kurulum sonrası terminale C++ komutu ile tanıtılır. Şimdi bunun kurulumuna geçelim. Bunu indirmek için öncelikle indirdiğimiz Visual Studio'ya giriyoruz. Extension kısmına, uzantılar kısmına giriyoruz. C++ yazıyoruz. Ve buranın altında Bulunan kılavuzu inceliyoruz. Burada bir C++ compiler'a ihtiyaç olduğunu söylüyor. Burada hangi platforma göre hangisini indirebileceğini söylüyor. Burada biz GCC indireceğiz. Burada indirme linkleri de bulunuyor altta. Burada ikincisini seçeceğiz. Seçince bunu indirme kısmı gelecek. Burada az önceki yere girdiğimizi anlatıyor. Videoda var eğer anlamayanlar için. Burada direct link to the installer diyoruz. Buraya tıklıyoruz ve indirilmeye başlıyor. Bunun indirilmesini bekliyoruz. Burada detaylı açıklamalar bulunur. İsteyenler buradan Türkçe'ye de çevirebilir anlamayanlar için. Bunun indirilmesini bekliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, bu compiler'ımız da indi. Öncelikle buradaki bu yazıyı kopyalıyoruz. İşimize yarayacak birazdan. Sonra bu indirilen compiler'ımızı açıyoruz. Buradan next diyoruz. Tekrar next. Next. Bekliyoruz. Evet, şimdi run diyelim, finish. Burada MSYS 64 klasörünü açıyoruz. Sonrasında bu uygulama yazan yere tıklıyoruz. Ve burada tekrar terminal penceresi karşımıza çıktı. Tekrardan bu kodu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Enter'a bastık. Burada bütün hepsi indirilsin mi diye bir seçenek var. Enter'a basıyoruz tekrar. Şimdi bu ek paketler indirilecek ama tekrar soruyor yes mi no mu diye. Yes'e basıyoruz. Şimdi bunun indirilmesini bekliyoruz. Biraz uzun sürebilir. Evet, şimdi bu dosyalar indi. Şimdi bu terminal penceremizi kapatabiliriz. 5. adım bitti. 6. adım da bitti. Şimdi 7. adımda MinGW 64 klasörün yolunu bin Windows ortam değişkenine eklemek kaldı. Buraya ortam değişkenleri yazıyoruz arama kısmımıza. Açıyoruz. Sistem özellikleri geldi şimdi. Buradan gelişmiş sekmesinin altında ortam değişkenlerine tıklıyoruz. Burada üst kısımda Path'e çift tıklıyoruz. Burada yeni yeni diyoruz ve sonrasında bu Bunu kopyalıyoruz. Ve buraya ekle yeni diyerek buraya yazıyoruz. Sondaki noktayı silelim. Ve tamama tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Bunu ekledik şimdi. Tamam diyoruz tekrardan. Şimdi bu path'i ekledik. Şimdi buradan kontrolünü yapacağız. Buradan cmd yazıp komut sistemini açıyoruz. Burada ise gcc --versiyon yazıyoruz. Enter'a bastığımızda burada bize versiyonunu veriyor. 6.3 demek ki eklenmiş. Bu adımı da başarılı şekilde tamamladık. Evet, şimdi MinGW derleyicisini de indirdik. Şimdi Visual Studio Code uzantılarına geçelim. Visual Studio Code uzantılarından ise C, C++ bunu indireceğiz. Sonrasında Code Runner'ı tavsiye ediyorum. Onu indireceğiz. Şimdi indirmeye geçelim. Bunun için Visual Studio Code'a giriyoruz. En altta uzantılar, extension kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Sonra buradan C++ yazıyoruz. C++ yazdığımızda bu Microsoft yazan yere tıklıyoruz ve burada indir seçeneği olması gerekiyor. Ben daha önce indirdiğim için böyle gözüküyor. Siz buraya tıklayıp indirebilirsiniz. Bunun dışında da CodeRunner zaten çıktı. Eğer çıkmazsa buraya CodeRunner'ı da yazarak buraya ulaşabilirsiniz. CodeRunner'ı bunu da indirebiliriz. Bu da genelde kullanılan faydalı bir eklenti. Şimdi sırada bir Hello World uygulaması oluşturun yazıyor. Burada yeni bir dosya eklemeyi gösteriyor. Biz eklemiştik zaten. Bu kodu kopyalıyoruz. Ve Visual Studio'yu açarak içine yapıştırmamız gerekiyor. Yapıştırdık. Şimdi buradan sağ tık Run Code diyoruz. Gördüğünüz gibi Hello C++ World from VS Code and the C++ extension diyor. Yani demek ki başarılı bir şekilde tamamlamışız. Ve kurulum bitti bu videoda. Gelecek videoda görüşmek üzere.